Şehzadeler Belediyesi tarafından merkeze uzak mahallelerde düzenlenen iftar yemeklerinden biri de Yeşilköy Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik iftar yemeği öncesinde Sancaklı İğdecik Mahallesi'nde Mustafa Ali Bora'nın yanan evinde incelemelerde bulundu.
Bizim yangın için teşekkür ederim geldikleri için. Belediye başkanımızın, genel meclis başkanımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Sancaklı İğdecik ziyaretinin ardından Yeşilköy'de düzenlenen iftar yemeğine geçen Başkan Çelik burada bir konuşma yaptı.
Harmandalı'nın, Yeşilköy'ün, Hacı Halil'lerin ve hep birlikte de bir iftar yapmış olduk. Ramazan dayanışmadır, kardeşliktir, birliktir, vahdettir, iyiliktir. Ramazan Kur'an ayıdır. Çok iyiliklerin, hayırların yapıldığı bir aydır. Biz de çok şükür ki hayırsever bir milletiz. Bu sofralarda bir araya gelmek, ayrımcılığı, ikiliği, üçlüğü ortadan kaldırmak son derece önemli. Görüşümüz ne olursa olsun, düşüncemiz ne olursa olsun bu topraklarda yaşıyoruz. Bir inanç birlikteliğimiz var. Hepimiz bir sofradayız. Hepimiz ezan-ı Muhammedi'nin okunmasını bekledik. Zenginimiz, fakirimiz, kadınımız, erkeğimiz, yaşlımız, gencimiz, hepimiz aynı sofrayı paylaşıyoruz. İşte Ramazan'ın ruhuna uygun olan da budur.
İftar sanatçısı Ahmet İnce tasavvuf müziği eserlerini seslendirdi. Yemeğin ardından çocuklar için Hacivat Karagöz orta oyunu sahnelendi.
Dinleyeceğiz. Heyhat, yıktık perdeyi eyledik viran.